Başladım. Heh. Şimdi bu dünyanın bir müptelası, müptelası. Canlı yayın neden açılmadı? Ha, şimdi açıldı.
H G.
Sesim geliyor mu acaba canlı yayına şu anda?
Bilmem. Bakayım mı?
Bak bir bak. Bakayım gidiyor mu sesim? Kimse yok zaten şu. Aa, biri geldi. Sen misin?
Yo, daha girmedim ben.
Selam aleyküm.
Bir konuş. Şeyde.
Tamam, konuşuyorum.
Sesini kapat burada.
Geliyor mu şu anda? Geliyor mu?
Burada sesini kapat. Discord'da normal YouTube'dan bir konuş.
Şu anda geliyor mu? Ses geliyor mu iyi? Geldi mi? Konuştum az önce.
Yok.
Dur bekle şimdi, şimdi gelecek mi? Şimdi geliyor mu? Ses geliyor mu? Geldi mi?
Hayır. Konuştun mu?
Evet, konuştum.
Bir tekrar konuş.
Sesim geliyor mu?
Yok, gelmiyor.
Geliyor mu şu anda?
Ay, iki kişi oldu benimle birlikte.
Geliyor mu şu anda? Gelmedi mi?
Hayır.
Tamam, boş ver, sessiz çekeyim o zaman. Şimdi geliyor mu?
Evet.
Şimdi geliyor mu?
Discord'dan geliyor normal.
Bak şimdi mikrofonu kapatıyorum, iyi dinle, tamam mı YouTube'u?
Dur bekle gireyim.
Tamam.
Çıktım ben.
Girdin mi?
Dur. Dur dur. Bekle. Konuş.
Şimdi geliyor mu? Geldi mi?
Tamam geliyor. Geliyor geliyor.
Tam bir kere daha deneyeceğim son.
Geliyor. Net.
Tam şimdi geliyor mu şimdi? Rüzgar. Geliyor mu? Geldi mi?
Gelmedi.
Geldi mi az önce?
Geli geliyor. Şey ben hoparlörü kapatmışım normalde.
Ha tamam.
Vallahi ses gider mi gitmez mi bilmiyorum ama kulaklığı çıkarmak zorundayım. Kulağımı acıtıyor. Özel emojilerim var benim. Var benim.
Hadi girelim.
Hadi girelim.
Hadi girelim.
Hadi girelim. Tamam. Şimdi ben kaç dak üç dakikadır yayındaymışım, tamam mı?
Tamam evet.
Tamam hadi maç gir. Bu seni hiç alakadar etmez.
Oğlum canlı yayında hep böyle mi yaparız?
Oğlum canlı yayın çok eğlenceli lan ama kimse yok ki.
Ne?
Bir kişi olsa bari eğleniriz.
Oğlum dondu.
Yok yok donmadım, bilerek durdum birazcık.
Nani? Aa ben... Dur, kaç kaç.
Ben... Oğlum oha! Ne oluyor lan?
Ama internet gitti.
Ne oluyor oğlum?
Eksi dört geldi.
Bana eksi iki de. Oğlum ne yaptılar öyle lan? Sen bo alsana, bo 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 bo.
Bu oynayamıyor mu?
Olsun. Sen hiçbir şey oynayamıyorsun.
Yo şey güzel oynuyor.
Şaka yaptım lan, şaka yaptım.
Koldu. Ya diğerlerini oynayamıyorum. Colt güzel.
Colt güzel karakter ya.
Kupa yolları mı güzel?
Sen şeyi de güzel oynuyorsun. Neydi onun adı? Adını unuttum. Edgar.
Ha. Teşekkürler Elif.
Ben onu alırım yalnız.
O da benim. Ben aldım onu.
Evet. Hayır. Oğlum. Oğlum şöyle bak, canlı yayında kimse olmuyor. Chat'e hiçbir şey yazmıyorlar ya, sinir oluyor. Bak canlı yayında bir kişi var ama chat'e hiçbir şey yazmıyor.
O bir kişi benim gibi.
Oğlum sen sen çık lan canlı yayında.
Yok yok ben değilim.
Şöyle oluyorlar oluyorlar. Bir şey yazmıyorlar. Hem canlı yayın biraz gecikmeli biliyor musun? Aslında bizim şu an hala eski maçı oynatıyor canlı yayın.
Cidden.
Evet.
Ses de şey geliyor değil mi?
Evet, ses de geç geliyor. O yüzden şey oluyor, tam ayarlanmış oluyor.
Sen de bu dünyanın bir müptelası. Tam, tam bana salladı.
Sen ol.
Benim menzil uzun ya, ben öldürürüm bunu.
Buradakini de ben alayım.
Tam ben aldım. Aa burada gel gel.
Aldım da sen de onu.
<clears throat> Tekrar oyna.
Ee,
Ee, oğlum kimse yok ya.
kim ya?
Bir kişi var herhalde değil mi şu anda?
O da kim? Batu'dur belki.
Batu olsa çete yazardı ya.
Yağmur'dur. Yağmur biliyor musun?
Yağmur beni yok bilmiyor. Ya biliyor da bakmaz yani. O da şey yapar.
Aleyna Tilki'ye bakar.
<laughs> Aynen Türkiye bakar. Onlar kendi kendi şey yapsınlar. Gucci, Prada, Louis, Nemke, Fendi. Run.
Oh. Ya al onu. İki tane var. Birini bana bırak.
Gelsin de ben alayım kendisini.
Şey. Bir. Doğdum geliyor.
Tam ben Colette'i de aldım.
İnternet çöp.
Hem Discord'a bağlanıyorsun hem şeye bağlanıyorsun ya Brawl Stars, o yüzden herhalde.
Ulti aç.
Mal ya.
Ultim bir de olsa onları açacağım da.
Efendim. Tamam. Kardeş ben çıkıyorum şimdi, tamam mı?
Tamam.
Benim sahur hazır. Sahur yiyeceğim ben. Lan sen aldın. Kil çalma.
Evet, çalmadım ki.
Çaldın. Bana ne bana ne.
Ben oraya bomba attım.
Burada biri var. Bak demiştim. Hem de iki kişi varmış. Ne bir tane.
Hadi bye.
Hadi görüşürüz. Bu kısa oldu birazcık. Lan sesim geliyor mu?
Gelir.
Bu biraz kısa oldu. Yarın yaparız yine. Rüzgar.
Hemen dersten sonra.
Hani benim kupam yirmi üç bin yedi yüz yirmi beşti ya.
Kaç düşmüş?
yirmi üç bin üç yüze düştüm ben.
Sen
Ben de dokuz bin üç yüzden dokuz bin iki yüz yetmişe düşmüşüm.
otuz kupacık düşmüşsün lan.
İşte otuz kupa otuz kupa.
altı yüz kupa düştüm ben.
Sen, benimki daha beter.
Ne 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 ne.
Sen oynuyorsun, ben oynayamıyorum.
Tamam, yayını kapatıyorum ben o zaman.
Bye.
Hadi görüşürüz.